Evet, besteler falan da vardı. Hatta neydi? Söylesene Başkan. 6 sene oldu.
Takım ne?
Ne oldu sözlerin?
Ya var abi, bunlar var.
Evet, onu koymamışsınız arkadaşlar.
Bunu ben şu an dejavu yaşıyorum ya bunları izleyince.
Berdancığım, niye koymadınız?
Ne kadar yoğun peki?
Ben dejavu yaşıyorum abi. 2017-2018 sezonu kapat böyle, aç oradaki videolar aynıları.
Aferin.
20 sene oldu artık sürent oldu. Yeter artık Aziz, artık istifa gibi bir şey bağırıyorlardı. Aziz istifa, o Ali Koç. Ali Koç başkan, Fenerbahçe şampiyon. 2017-18 sezonunda ne kazandı Fenerbahçe bu bağırtılarla? Elindeki şampiyonluk hakemler eliyle çalındı. Ben sana söyleyeyim net. Çünkü adam diyor ki ya bunlar kendi işlerinde zaten birbirine düşmüş. Bizle mi uğraşacak diyor. Sami Yen'de Cüneyt Çakır, Kadıköy'de Bülent Yıldırım, iki Galatasaray maçında Fenerbahçe şampiyonluklar ettiler o sene. Ben bu tepki o kadar yoğun değil. O zaman daha da yoğundu. Çünkü o 20 senenin bir birikimiydi. Şimdi bu 6 senenin birikimi tabii ki abi iki maç bir de çok kötü. Yani şimdi Monaco'dan 30 yiyorsun kendi evinde. Yani belki maçı kazanma şeyinde olsan belki başlamayacak. Bilbao maçı, ben burada Mourinho da söyledi aynısını. Cılızdı sesler abi ta ki Mert Müldür atılana kadar. Yani Mert Müldür atıldı, artık maç bitti dedi taraftar. Ve fren patladı, fren boşaldı. Bakalım yarın, hatta yarın değil artık bugün, bu akşam neler olacak Fenerbahçe stadında. Ama ben hep şunu söylüyorum. İstifa taraftarını istemek en doğal hakkı.
Aziz Yıldırım mı bağırtıyor?
Hayır. Abi Aziz Yıldırım bağırtıyor dersen bugün, o zaman Aziz Yıldırım da der ki o zaman 2018'de sen bana bağırttın der.
O öyle diyor ama.
Bence o da yanlış. Çünkü ben o zaman de o şeyle suçlanıyordum. Hatta beni ihraç etti Sayın Başkan bu yüzden. <laughs> Hiç alakam olmamasına rağmen.
Ya arkadaş senin de bu Fenerbahçe camiasında.
Herkesten darbelisin ya.
Abi bir iki tweet'e ihraç edildim. Disiplin Kurulu Başkanı güldü. Tweet'i böyle baktı. Bunun için mi geldin sen dedi.
Ya adamın
Evet dedim.
Her zaman abi.
İnanamadı.
hayata baksana ya.
Abi sorun değil.
Kimseye yaranamıyor.
Canı sağ olsun Aziz Bey, Aziz Başkan öyle zannediyordu. Aziz Başkan daha da ileri. Bizim Galatasaray maçını falan sabote edeceğimizi düşünüyordu da.
Abi güzel soru. Güzel soru bence ama. Yani mesela Aziz Yıldırım bu bağırtıyor beni.
Bağırtmaz abi. Aziz Bey şunu demedim abi, ben yanlış mı hatırlıyorum? 3 Haziran'dı kongre. 2 Haziran akşamı bir televizyonda Ali'cim artık benden geçti, benim bu işlerle işim kalmadı.
Evet.
Zaten ben tepki olsun diye çıktım.
Tabii.
Artık ben işlerim yoğun, aileme bakacağım demedi mi? O zaman niye o Aziz Yıldırım?
Seçim orada bitti zaten.
Abi her dediğini
Seçim orada bitti zaten.
Değil mi?
Tabii.
ciddiye alıyorsak sıkıntı.
Bence orada değişti dengeden.
Bitti bitti. Seçim orada bitti.
Yalnız abi şöyle de bir şey var yani.
Ben öyle düşünmüyorum açıkçası.
Ben de
Aziz Yıldırım kendisi bağırtmıyor olsa bile Aziz Yıldırım'ın çevresinde her zaman hazır, yani seçim için çok motive olmuş bir ekip var.
Bu başka bir şey.
bir de abi
Bunu ona mı
Aziz Yıldırım'ın
Fenerbahçe
bağlıyorsun?
Ben onlara bağlıyorum.
Bunu.
Ben bunu da bağlıyorum.
taraftarı ben çaresizliğe bağlıyorum.
Yapmayın abi. Tamam, aldık, kelebekten verebiliriz.
Ben neden çaresizliğe bağlıyorum biliyor musun?
Abi düşünsene şimdi Fenerbahçe taraftarısın. Geçen gece yatarken düşündüm. Murat'a da söyledim. Yani yok abi.
Yatarken Fenerbahçe mi düşünüyorsun geceleri?
Yani böyle bir kafamda günün bu muhasebesini yaparken aklıma geldi. Aziz Yıldırım 20 yıl, Ali Koç 7 yıl. Yani bir normal insan ömrünün neredeyse %40'ı.
Yarısı ya.
Yarısı demeyelim de yani biraz da yarısına yakını.
Türkiye ortalaması yani neredeyse yarısına yakın.
Yani bir insan mesela düşünsene abi 10 yaşında Fenerbahçe Aziz Yıldırım seçilmiş. Yani şu anda 47 yaşına gelmiş. Sadece 2 Fenerbahçe başkanı görmüş.
37 baba.
İşte 37 pardon. 2 Fenerbahçe başkanı görmüş. 10 yaşından 20 37 yaşına kadar. Ya ve üçüncü başkanlık için de bir tepki var. Bir önceki başkanı söylüyorlar.
Hangi başkan? Başarısız diye gönderdiğin gitsin diye
Başarısız diye gönderilen başkan. Ya Fenerbahçe
Ben zaten baba,
kazan kaldırdın.
camiası bu kadar çaresiz olabilir mi? Ben bak kişilerden bağımsız söylüyorum abi.
şimdi bununla ilgili izin verirsen ben de bir görüşümü belirtmek istiyorum.
Yine Ali Koç, Aziz Yıldırım değil hedefimdeki insanlar. Yani insanlar çaresizler. Yani hala Ersin Düzen başkan Fenerbahçe şampiyon demiyorlar. İbrahim Seten başkan Fenerbahçe şampiyon demiyorlar. Murat Aşık demiyorlar. Haluk hiç demezler zaten. Yani hala Aziz Yıldırım başkan Fenerbahçe şampiyon diyorlar.
Ama bak bizim camianın, abi bizim camianın ama sen
Ama ne yani
Ya çaresizlik değil mi bu?
de hatırlarsın. Genelinde bizde hep bir kişiye bağlanma var. Şimdi zamanında da Allah uzun ömür versin. Biraz sağlık sorunları var Ali Baba. Abi hangi başkan olursa olsun Ali Şen Başkan Fenerbahçe şampiyon diye bağırdı tribünler yıllarca.
o zaman öyle. Evet.
10 yıl boyunca bunu bağırdılar. Bizde birine saplantı, bizde bazı insanlara saplantılı hale geliyor insanlar.
Doğru. Onu çok güzel 3-4-3
Çaresizlik değil mi bu?
Çaresizliğin ama saplantı da var.
dijitalde Mehmet Demirkol çok güzel açıklıyor onu. Yani orada. Aslında yani Galatasaray ile Fenerbahçe arasındaki farkı neden böyle olduğunu. Tek adamlık var abi Fenerbahçe'de.
Abi diktatörlükle yönetilen bir şeyden bahsediyoruz.
Yani diktatörlük demeyeyim, tek adamlık bir şeyi var yani Fenerbahçe'nin işte, evet.
Kulüpten bahsediyoruz abi. Aynı şeyi söylüyoruz aslında.
Evet.
Ben günün sonunda olaya şöyle bakıyorum. Şimdi Aziz Yıldırım'la ilgili yapacağım yorumlarla ilgili şunu söyleyebilirim. Aziz Yıldırım'ı hiç sevmem ama saygı duyarım. Saygılıyımdır. Yani Türk futbolunda yaptığı bir sürü şey de var. Allah var adamın. Ali Koç'la da mesafeli bir ilişkim var. 6 senedir hiç görmüşlüğüm, konuşmuşluğum da yok. Bunların dışında yani onu da severim.
Onu seviyor musun?
Onu seviyorum.
Ali Koç'u seviyorsun.
Seviyorum.
Evet. Ama mesafen var.
Ondan sonra ama yakınlık sıfır, sıfır yakınlık var. Yani aramızda tatsız bazı gelişmeler de oldu daha evvel.
Evet.
Ali Koç'u neden seviyorsun abi? Yani bir Fenerbahçeli olarak soruyorum.
Abi ben Ali Koç'u şöyle söylüyorum sana. Ben Ali Koç'u, ben almaya değil de vermeye gelen adamı seviyorum abi. Ben bütün kulüplerde gördüğümde bak Hasan Arat giderken arkasından neler konuşuluyor.
Abi arada kupa da almak lazım ya.
Bir anlatayım mı? Bir şey söyleyeyim. Hadi. Neden seviyorsun diyorsun ya, niye başarılı buluyorsun falan diye bir soru sormadım.
Hayır.
<clears throat> Seviyor şundan. Adamın bir kendiliğinden verdiğini görüyorum. Bunun dışında sevmek için başarılı olması gerekmiyor ki illa. O başka bir hayranlıktan falan bahsediyorsun.
Evet. Peki.
Şunu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi ben baktığımda, şimdi Aziz Yıldırım'la ilgili bahsederken hep söylüyordu. Abi Talisca'yı da konuşurken en son 6 sene evvelki haliyle hatırlıyoruz diye. Ya Aziz Yıldırım'ı konuştuğumuzda prime dönemi 2009-2010'dur. O Zico'lu dönem herhalde oralara denk geliyor. Dağımlı dönem.
2007-2008.
Oraları abi. Oralardan sonra da aradan 15 sene geçmiş.
2006-2007. Pardon.
Aziz Yıldırım'ın konuyla hiç alakası yokken dönüp dolaşıp Fenerbahçe'de Ali Koç değil de Yeni umut, taze umut Aziz Yıldırım olacak ise ben buna karşıyım.
2006-2007. Bu arada bunu Aziz Yıldırım da istemiyor. Kendisi de söyledi bunu. Ya bir tane aday çıkartamıyor musunuz?
Bir devam edeyim abi.
Dönüp dolaşıp bana geliyorsunuz dedi.
Daha devam edeyim. <clears throat> Yani mesela öyle düşünse bile günün sonunda da hep bir canlı tuttuğu şey var. Bununla ilgili bir iştah var ki çevresi bununla ilgili uğraşıyor. Fenerbahçe eğer bugün Mourinho'dan memnun değilse Mourinho ile ilgili seçeneği, opsiyonu ortaya çıkaran da Aziz Yıldırım kendisi. Yine bir old school kafayla mesela bakıp kim iyi diyor. Son 10 senede hiç doğru düzgün başarısı olmamış. Mourinho ile anlaşma fikrini getiriyor. Neredeyse seçimi kazanacakken mesela kendi bulduğu adamı bile nerede? Hani daha önce sen Saadettin Saran görüştü, başkaları görüştü diyorsun ama onu getiremeyip onu Ali Koç'a kaptırdığı için seçimi kaybediyor. Şimdi bana çok güzel bir isim söylersin. Derim ki evet abi Ali Koç'tan daha iyi yapacağına inanıyorum. O zaman benim için mantıklı oluyor. O Aziz Yıldırım'ın bana niye geçmediğini anlatıyorum. Ama onun dışında da 14. haftada bunun konuşulması bana
Biraz önce ileride Fiksü'ye bakarken kafa kaldı yani.
kendi bacağına sıkmak gibi geliyor. Yani bu biraz daha olur. Bak sezon sonunda başarısız olur.
16.
Bence Ali Koç'un bırakması da gerekebilir. Kongre de olur filan. Şu anda yapılacak kongre zaten sezonu bitirmek manasına geliyor. O yüzden çok.
Abi bir de yaşadık. Biz Fenerbahçe olarak bu sezon içindeki olağanüstü kongreleri yaşadık. Hiçbiri mutluluk getirmedi Fenerbahçe'ye. Genç nesil hatırlamıyordur.
Kongre ne demek? Ben bu sezonu havlu attım demek aslında.
Çünkü onlar 20 yıllık, demin Halil'in dediği gibi 20 yıllık Aziz Yıldırım dönemini biliyor. Fenerbahçe Aziz Yıldırım'la hayata gelmedi Fenerbahçe. Fenerbahçe'nin bir geçmişi var. Fenerbahçe'de geçmişte çok sıkça olurdu olağanüstü kongre, hatırla. 2 hafta kötü giderdin, hadi kongre toplardın. Ne kazanırdın? Hiçbir şey kazanmazdın.
Abi önümüzdeki sezonu kazanabilirsin ya
Abi
Abi bu sene ne yaptı?
ben.
Allah aşkına söylesene bana.
ya bir şey söyleyeyim abi.
Murat bak şimdi.
Ali Koç bir şey söyleyeceğim.
Mayıs'ta kongre yaparsın yine kazanıyorsun önümüzdeki sezon.
Bu sene Ali Koç mesela ne yaptı?
Ne oluyor ki?
Hani bu kadar istifa olacak ne yaptığını bana anlatır mısınız ya? Mesela Mourinho'yu getirdi.
Ya bir de şu da var abi.
Abi insanlar da
İstediği adamları getirdi.
İbo abi.
Sonra ne yaptı mesela
abi
Şu da var.
ekstra?
Şimdi Mourinho iyi giderken vay efendim onu zaten Aziz Yıldırım olmasa alamayacaktınız oluyor.
bıçak kemiğe dayandı ya.
Evet abi.
Mourinho kötü giderken o konu hiç açılmıyor mesela.
Ben buraları anlayamıyorum. Bak onun dışında alması gereken adamı almamış olabilir. Bak şeyi eleştiririm. Şimdi futbolcular da yaptı. Biraz sonra gelecek olan görüntüler. Abi o toplantıdaki o ruh hali demek ki motivasyon konuşması hiç motive edememiş belli. O konuşmayı mesela eleştirebilirim.
Ben
Yaptığı federasyonla ilgili bir şeyler olabilir. Bu yapı konuşmalarını falan eleştirebilirim. Ama onun dışında icraata baktığımda adamın verdiği listeyi alıyorsun. Onun adamı getirmişsin Mourinho'yu. Elinden geleni yapıyorsun ve ötesi bu mesela uğursuz diye eleştiriyorlarsa bilemiyorum.
abi şunu söyleyeyim. Yani insanlarda artık benim gördüğüm, yani benim etrafımdan yani Murat çok daha
Kısmetsiz diye eleştiriyoruz bilemiyorum bak. Haluk seçmezdin. 6 sene sonu seçtin bu adamı sen bir daha.
Murat daha içlerinde daha net görür. Benim gördüğüm tabloda insanlar artık umutsuzlar abi. Çaresizler. Yani hep şöyle bir senaryoyla karşılaşıyorlar çünkü. Bu 6 yıldır böyle devam ediyor. Sezon başlıyor.
Haluk'cum ben Fenerbahçeliyim anlatıyorsun da sen dışarıdan görüyorsun.
Abi o sene bu sene.
Ben de bir Fenerbahçeli olarak inan bana bak iç şeyimle, iç sesimle bakıyorum.
Hı hı. Hep aynı senaryo ama abi. Yani şimdi Murat diyor.
Tamam eyvallah baba bak bu seçmezdin. Seçtikten sonra birinci senenin 4.
Ama abi seçen de şimdi Fenerbahçe Genel Kurulu taraftarı konuşuyoruz zaten biz.
ayında mıyız? 5. ayındayız. Yani bak istifaya sebep olabilecek bir başarısızlık bak. Toplu 11 senedir bir başarısızlık var.
Kötü giden bir sürü şey var. Ama şuradaki istifanın ben Fenerbahçe'ye faydası olduğunu inansam evet ben de varacağım istifa diye.
Geçen sene istifa etseydi belki bu sene faydası olurdu abi. O yani niye böyle değerlendiriyoruz? Bu seneyi abi hep aynı.
Abi geçen sene etmemiş, üstüne seçilmiş ya.
Şimdi İbrahim abi şunu ben taraftar, yani bir futbol sever olarak, ben bir futbol sever olarak söylüyorum.
O yüzden. Yo ben de taraftarım ya, o yüzden söylüyorum.
Benim bakış açım şu. Yani her sene Fenerbahçe son yıllarda bu sene o sene, bu sene şampiyon olacağız. Muazzam kadro kurduk. İşte bu sene Mourinho, ondan önce İsmail Kartal, ondan önce Jesus. İşte geçen sene abi
Basit sorayım abi, şu an kongre olsa bu sezon gitmedi mi? Bitmiyor mu? Ya sen bu sezon aslında ya kongre oldu bak bırakıyorsun.
niye gitsin abi? Niye gidiyor bu sene? Ne oluyor ki kongre gidiyor olunca gidiyor muyuz?
Beşiktaş'ta ne oluyorsa oluyor abi. Allah ne oldu belli oluyor.
Abi bir ay çöpe atıyorsun.
Seçim sürecine giriyorsun.
Oyuncuya...
Abi devre arasında yaparsın, atmazsın ya.
Transferi yapamıyorsun filan yani.
Yaparsın, her şeyi yaparsın abi.
Öyle değil mi abi? Yani günün sonunda.
Abi yeni gelen de
Bana abi o zaman bir tane örnek göstermen gerekiyor. Olağanüstü kongreyle bir kulübün
bilmiyorum, çalışmak lazım.
Aday kim?
pozitife geç... Abi yok, ben sana söylüyorum.
Aday kim?
Ben zaten mesele o.
Ha, aday da yok.
Abi zaten bence Fenerbahçe'nin en büyük problemi o. Girerken de çaresizlikten bahsettiğim şey o.
Bence içeriden çıkarması lazım.
Yani sen Aziz Ali Koç başarısız, ya örnek verdim 10 yaşında, hadi 20 yapayım onu. 20 yaşında daha akıl baki. 20 yaşında Aziz Yıldırım'ın <laughs> birinci senesi başkan olduğunda 20 yaşında olanlar bugün 47 yaşındalar.
Abi dün de söylesen bak.
Ben işte. <laughs> O benim.
47 yaşında. Yani adam 47, adam 27 senede yani her şeyi farkında olarak 27 yılda iki tane başkan görmüş ve hala bugün tribünler statta, salonda Ali Koç istifa diye bağırıyor, Aziz Yıldırım diye tezahürat ediyor.
Geçen sene de söylesen doğru olan bir şey bu ama. Bugün de
Kim abi Fenerbahçe?
ne Aziz Yıldırım'ı? Ben de bunu anlamıştım. Niye Aziz Yıldırım yani?
Abi ben de oradayım.
Hepimiz aynı. Niye aday yok?
Ben de aynı noktadayız.
Niye insan yok?
Ben niye Murat Aşık aday çıkmıyor?
Abi Saadettin Saran var.
Nerede?
Saadettin Saran sonuçta Ali Koç'a olan sözünden dolayı
Pat diye çekildi abi.
Yok.
sözünü yemedi.
Abi sadece ondan değil abi.
Çıksın abi.
Öyle çekildi abi ya.
Yapılacak ilk kongrede aday.
Ersin'cim.
Hayır, ilk kongrede bundan sonra aday olacak
Ben
Duyalım.
Beyanı o.
söyleyeyim.
abi zaten.
Ben konuşurum.
Beyanı o da. Ben öyle şey olur mu diyorum.
Yok, ben konuşurum.
Duyalım abi.
Yapılacak ilk kongrede aday. Ben konuşurum.
Yani biz bilelim. Biz niye bilmiyoruz?
Allah.
Fenerbahçe taraftarı niye? Murat söylüyor şimdi. Burada güzel. Murat'ın söylemesi güzel tabii ki. Bilgi veriyor. Saadettin Saran çıksın desin ki kardeşim biz bu senenin sonuna kadar başkanımızın arkasındayız. Şampiyonluk gelmezse olağanüstü genel kurul çağrısı yapıyoruz. Ben de adayım dersin.
Şundan çıkmıyor abi. Çıkıp çıkıp reklamını yapıyorsun diye eleştirilme. Orada artık ondan sıkıldı.
Ama abi bu reklamı
Bak daha çıkmadan.
Saadettin Saran kesmez beni abi. Ben açık söyleyeyim.
kim kesecek abi seni?
Daha büyük isim olması lazım.
Daha büyük isim kim ki?
Şu anda sosyal medyada saldırı var Saadettin Saran'a.
Ferit Şahenk olur abi.
Belli bir kesim tarafından. Adam da şey.
Atıyorum sana.
Kim?
Ferit Şahenk olur. O tarz birisi olur abi.
Ferit Şahin kim? Başkan sen olmayacağını biliyorsun abi şu anda. Sırf laf olsun diye söylüyorsun.
Abi o tarz diyorum ya. O tarz diyorum ama.
Kim abi tarz?
Abi Saadettin Saran değil işte onu diyorum.
Kim peki o tarz? Bana bir abi ama isim söylemiyorsun.
Abi Ferit Şahenk diyorum.
Abi zaten yok.
Olmayacağını biliyorsun diyorsun.
Hayır, Ferit Şahin kendisi söylemedi mi?
Murat
Benim babamın mirasçıları
Abi
taraftarın da aklında yok.
olmayacak.
Aziz Yıldırım diyor.
bir şey söyleyeceğim. Ali Koç da zaten bırakıyordu geçen sene. Ona kalsa. Yani herkes duruma göre değiştirebilir abi.
Ama abi Ferit Şahin Aziz Bey de söyledi olmuyor diye. O yüzden de.
Değiştirebilir.
Mesela Murat Ülker de olmayacağını söyledi.
Abi şuna bakarsak mesela. Şimdi işin Mourinho tarafı. Abi niye gülüyorsun? Bir dakika. Güldürme bizi de.
<laughs>
<laughs>
Ben şu anda başka mücadele içerisindeyim.
Ya inanılmaz mücadele veriyor.
Ya.
Şeyi düşürdü ya kanka.
Abi onu kurtarıyorum, öbürü düşüyor.
Abi pilini taktı oradan gitti
İkisi düştü,
Öbürünü
aldı.
ikisi.
Bir kendisini düşürmedi abi.
kurtarıyorum, o düşüyor. Hayır,
İkisi birden düştü.
Sesin var mı acaba yayında şu an?
sonra kablo... Sesim var herhalde ya.
Abi Fenerbahçe'nin.
Aha şurada bu, dur buldum. Dur bir dakika, görüyorum şu anda. Bir yere gitme bir saniye.
O değil. Aman abi
Abi
Hayır göremiyorum şu anda,
kulaklık da gitti.
ben derdimi anlatabilir miyim?
gördüm.
Ne olur ya bir şey anlatıyorum.
Tabii buyurun.
Bak şimdi Fenerbahçe'nin en büyük problemi ne oldu biliyor musun? Mourinho'ya ipleri çok erken ele vermişti.
Duruma geldiler. Yani 3 aday birden Mourinho ile anlaşmaya çalıştı. Mourinho'nun ben şeylerine baktım ya baba.
2.
Ne derler? Zaten sana da görüştü diyorsun ya.
Saadettin Saran Conte ile anlaştı abi.
Conte, Conte, Conte.
Hiç görüşmedim bunu.
Görüştü ama Conte ile anlaştı.
Tam görüştü baba, onu diyorum işte, görüştü.
Tamam.
Günün sonunda iş şuraya geldi. Adamın ben sıkıldıkça şeyleri izliyorum. Mesela Hasan Arat geldiğinde basın toplantısında ne anlatmış? Gio ne anlatmış? Ve Mourinho'yu da izledim. Mourinho diyor ki abi benim sunum yapmama alışığım diyor. Bana diyor Mario Branco şey yaptı. Neydi ismi?
Mario Branco.
Mario Branco sunum yaptı diyor. Ya Fenerbahçe gelsin diye adama sunum yapıyor. Tam tersi olması gerekirken. Yani o kadar ipleri veriyorsun adamın eline. Onun dışında ne yapıyorsun mesela? Hani seçimi kazandıran X faktör haline getiriyorsun. Tamam mı? Sonra bir de geldiğinde yapı falan diyerek sağ dışı kozunu da veriyorsun. Herhangi bir başarısızlık olduğunda hani <laughs> anlatabiliyor muyum? İstediği her adamı alıyorsun. Ya bunun karşılığında da bana sorarsan Fenerbahçe'nin esas problemi yönetimden evvel ben Mourinho olarak görüyorum. Mourinho'yu iyi kullanabiliyor mu, kullanamıyor mu? Mourinho'nun şeyi var mı, ne derler, performansı iyi mi? Günün sonunda senin dediğin çıkıyor. İlk geldiğinde sen hep Fenerbahçe ile ilgili negatif konuştuğun için ben kale almamıştım ama senin dediğin doğru çıktı. Sen dedin ki 10 sene boyunca hiçbir başarısı yok.
Teşekkür ederim.
Defans oynatır, olmaz kardeşim. Nereden buldunuz filan diyordun.
Galatasaray'ı istemem dedim ben.
Evet.
Konuştuk birlikte, üçümüz yayın yapıyorduk.
Evet abi.
Adı Fenerbahçe'yle geçerken yayında ben dedim ki, sordu bana ne diyorsun? Ben vallahi Galatasaray'a gelsin istemem dedim. Çünkü ben abi Lucescu'yu seyrettim çünkü. Bak Lucescu'yu çok başarılı bulur insanlar. Galatasaray şampiyon yaptı. Ama ben Beşiktaş'ta yaptı.
Beşiktaş'ı.
Ama ben oynattığı futbolu sevmiyorum abi. Ben o futbolu sevmiyorum. Benim bakış açım o değil. Ben Mourinho'yu istemem dedim.
Abi bir de Türkiye iki takımlı bir ligden bahsediyoruz abi zaten.
Evet.
İki takımın değeri diğer 18'e kadar.
Yani Murat da o zaman dedi ki Real Madrid futbolu oynatır dedi. Tamam eyvallah dedi.
Oynatmasını bekliyorum dedim.
Ha, bekliyorum dedi.
Abi o da temenniydi.
Ama ben şunu söyledim. Benim o yüzden ben Conte mi Mourinho mu dersen sabaha kadar Conte diyorum dedim. Ben orada çok elim çok rahat.
Doğru.
Yani vicdanım da çok rahat.
Abi Conte...
Çünkü ben kısa vadede başarı bekliyorum. Conte bak Napoli'de ne yapıyor şu anda? Onu burada yapacaktı. Napoli İtalya Ligi'nin yukarıdan aşağı bütçelerini yazsan ilk üçte değil.
Yine kısa çöpü çekmiş.
Juve var, Inter var, Milan var ama Napoli lider.
Fenerbahçe yine kısa kürdanı çekmiş abi.
Ya da ikinci neyse.
Kısa çöpü çekmiş. Niye olacak iş değil ya.
Conte'nin de gelmeme sebebi bu arada.
Conte'yi alacaksın.
Conte de Saadettin Saran'ın Mourinho
Keşke Conte'yi alabilseydin.
Ama
ile görüşme sebebini de söyleyeyim. Conte çok bekliyorum. Sizde ne olacağı belli değil. Ben anlaşabilirim çünkü çalışmak istiyorum diyor. Saadettin Saran da ikinci alternatif olarak Mourinho ile diyaloğa geçiyor.
ya tamam da şöyle bir gerçek de var yalnız.
Abi bir cümle söyleyebilir miyim?
Şimdi
Sen girmeden. Bir Ali Koç'la ilgili.
tabii.
Abi şöyle bir biraz magazin olacak ama sen şimdi cebinden 300 milyon euro değil mi?
En aşağıya.
Sen aşağı yukarı 300 milyon euro para harcamış bir Fenerbahçe Kulübü başkanı düşün. Yani öyle bir şey konusu haline geldi ki Fenerbahçelilerin takımın başında, kulübün başında kalmasından daha çok Galatasaraylılar o kulübün başında kalmasını istiyor gibi bir durum var sosyal medyada.
Evet, 2018'e dönsen aman
Yani çok acayip değil mi bu?
Ya o zaman da Galatasaraylılar 2018'de Aziz Yıldırım bizi bırakma diye tezahürat yapıyordu.
gelmesin derlerdi.
Yani
Tamam.
Ya
hep aynı şey.
Abi evet ama yani
evet işte aynen işte onu diyorum.
Diyorum ya dejavu ya, aynı şeyleri yaşıyoruz.
şimdi magazin ama magazin kısmı ama
Evet.
O Dursun abi zamanında Dursun abi gitme diyorlardı filan.
abi eyvallah tamam buna itirazım yok ama geldiğimiz nokta bu.
Maalesef öyle.
Sen cebinden 300 milyon euro harcayacaksın.
Valla
Mourinho gibi teknik direktör getireceksin. Hani kimine göre Avrupa'nın 3 teknik adamından bir tanesi, kimine göre 5, kimine göre en iyisi.
Ama önemli bir teknik adam yani kariyerine baktığım zaman.
Abi Once Upon a Time bir zamanlar iyiymiş. Şu anda öyle bir şey görmüyorum ben.
Abi bak şöyle bir şey söyleyebilir miyim ben? Şimdi sen hani Aziz Yıldırım'ın değil ama Aziz Yıldırım'ın belki çevresinde bu durumdan vazife çıkartıp da tribünlere bir tezahürat yaptırmış olabileceğini düşünüyorum dedin. Doğru mu?
Ya şöyle biraz daha açayım istiyorsan.
Evet.
O kadar sertlikte olmasa bile şöyle <coughs> hazır her an zaten tepki göstermeye, yani Ali Koç'tan hoşlanmayan, haz etmeyen, Aziz Yıldırım'ın gelmesini isteyen yüzde kaç daha bir şeye bölelim. Onu bir pasta gibi düşün. %40 mı var? %35 mi var? Hazır bir taraftar grubu olduğunu düşünüyorum.
Abi şöyle ama bunu şöyle
Stadın %30'u bağırabilir. Bir de o bir taraftar grubu vardı. Onlar da hep istifaya davet ediyorlar ya.
Onlar zaten onlar başlatıyor.
bak
Onlar başlatıyor zaten.
Toplarsan öyle bir şey.
bunu organize olarak düşünen eğer yönetici varsa ki ben var olduğunu biliyorum.
Ben de var olduğunu düşünüyorum.
Var olduğunu biliyorum. Yani şu anki Fenerbahçe yönetiminde içeride.
İçeride.
Yani bunu
Ne var ben
Ali Koç'a karşı bir kalkışma mı?
organize hayır. Organize olabileceğini düşünen.
Aziz Yıldırım yaptırıyor diye düşünenler
Yani
Ha, okey.
var diyor.
onu demek istiyorum. Varsa eğer hiç taraftarın en ufak bir şekilde duygusuna sahip değil demektir. Bu Aziz Yıldırım tezahüratı Ali Koç gitsin Aziz Yıldırım şeklinde yorumlayanlar da olabilir.
O doğru değil bence ama.
Ama Aziz Yıldırım bak bir saniye, evet değil.
O bir tepki bence. Aziz Yıldırım gelsin tezahüratı değil o.
Çünkü onun sebebi Aziz Yıldırım'la aslında bir helalleşme de yaşıyor taraftar.
Onu bilmem ama
burada ayrılıyorum sizden. Ben
Helalleşseydi şey yapardı abi.
Hayır bir saniye.
bir bölümün çok istediğini biliyorum Aziz Yıldırım
Seçerdi.
Bir dakika abi şöyle bir şey var.
gelmesini.
Şimdi Aziz Yıldırım oy almadı mı en son kongrede?
Yok mantıksız değil
10.483.
bir önceki seçimde kaç oy?
senin söylediğin, öyle düşünmüyorum.
4400.
Yani 6.000 oy arttırmış.
Arttırdı tamam. Ama bugün Aziz Yıldırım'a keşke verseydim diyen kimse yok mu? Aziz Yıldırım'ın gitmesine vesile olan insanlar yok mu?
Soralım mı?
Ha?
Soralım mı?
Yok mu?
Neyi soracağım?
Keşke Aziz Yıldırım'a verseydim der misin?
Ankete sor. Yok.
Evet.
Benim durumum farklı. Ben hani oy vermeseydim diye düşünebilirim
Bana niye sormuyorsun?
Sana demedim, ona sor.
ama
Sen
Ya bana da sorsan
Bak
genel kurul üyesi misin?
yeri kısa olurum. <laughs>
2 Nisan tarihinde Kadıköy'e Ali Koç en az 25-30 bin kişiyi topladı. Doğru mu? Gitti mi herkes oraya?
Büyük hayal kırıklığı ama sonucu.
Gitme sebebi şuydu. Ligden çekilelim mi, çekilmeyelim mi diye kendisi soracaktı.
Ligden çekildi.
Bugün tarihler şu anda 15 Aralık, doğru mu?
Aralık. 16 olduk galiba. Ha yok 15'iz pardon.
Yok 15 Aralık.
Pardon.
Evet 15 Aralık. Desin ki arkadaşlar 25-26 Aralık civarında buyurun gelin bir oylama soracağım size. Devam edeyim mi kalayım mı? 40 bin kişi oraya gider.
Gider.
40 bin kişi de der ki git.